Merhaba arkadaşlar. KafaDengi Yayınları YouTube kanalında birlikteyiz. Ben Onur Hoca. İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersinin ikinci ünitesinin ikinci konu başlığındayız. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti ne durumda, neler yapmış? Şimdi hep beraber buna bakacağız. Arkadaşlar, Birinci Dünya Savaşı evet yoğun bir şekilde başladı. Bir anda tüm Avrupa'ya ve hatta sömürgeleriyle birlikte tüm dünyaya yayıldı. Osmanlı Devleti de bu büyük savaştan nasibini alacaktı. Çünkü Avrupalı devletlerin gözü olan Orta Doğu, yani genel olarak petrol bölgesi gibi topraklar o dönemde Osmanlı'nın elindeydi. Osmanlı Devleti de bu savaşa kayıtsız kalamayacağını bildiği için kendince bazı önlemler almaya çalıştı. Ne yaptı mesela? Savaşın başında arkadaşlar, savaşın ilk başında daha henüz bir bloğa üye değilken önce seferberlik ilan ediyor. Seferberlik, yani Osmanlı yöneticileri diyor ki, ey Osmanlı halkı, savaşa hazırlıklı olun. Seferberlik bu demektir arkadaşlar. Savaş konumuna geçmek demektir. Ve hemen arkasından da etrafındaki güçlü devletleri kışkırtmamak adına tarafsızlığını ilan etti. Ben önce bir tarafsızlığımı ilan edeyim, daha sonra bloklarla gerekli görüşmeleri yaparım şeklinde düşündü. Osmanlı Devleti'nin maliyesi çok bozuktu zaten, ilk üniteden hatırlıyorsunuz. Osmanlı'ya çok büyük yük olan kapitülasyonlar bu savaş ortamından faydalanılarak kaldırıldı arkadaşlar. Kapitülasyonlar tek taraflı olarak kaldırıldı. Böylece Osmanlı Devleti ekonomik anlamda biraz nefes almış oldu. Osmanlı Devleti açısından stratejik öneme sahip, aslında diğer Avrupalı devletler tarafından da önemsenen boğazlar gemi trafiğine kapatıldı. Yani Osmanlı Devleti savaşı bahane ederek bu ortamdan biraz yararlanmaya çalışmış diyebiliriz arkadaşlar. Ancak tabii ki Osmanlı Devleti ne yaparsa yapsın bu savaşa taraf olacak. Taraf olacağını biliyor. Bu nedenle Osmanlı Devleti de bir takım arayışlarda bulunuyor.
Nedir arayış mesela? Önce İtilaf bloğuna başvuruyor. Ama İtilaf devletleri Osmanlı Devleti'nin savaşa girmesine hiç ılımlı yaklaşmıyorlar arkadaşlar. Sen savaşa girme, biz senin borçlarını silelim, kapitülasyonları kaldıralım, şunu yapalım, bunu yapalım, bir sürü vaatler. Ama Osmanlı Devleti biliyor ki o devletler savaşta kendi topraklarına musallat olacak. Bu nedenle Osmanlı mecburi istikamet Almanya'ya yöneliyor. Zaten halihazırda yönetimde bulunan İttihat ve Terakki Cemiyeti Alman hayranı bir dış politika izliyordu. Osmanlı Devleti son 20-30 yılında Almanya ile iyice yakınlaşmıştı. Yani yeni kurtarıcı olarak Almanya görülmekteydi arkadaşlar. Osmanlı yöneticileri savaşa girerek neyi hedefliyorlardı diye soracak olursak, bir kere yakın zamanda kaybedilen bazı topraklar var. Bunları geri almayı. Örneğin Balkanlar, örneğin Trablusgarp, Mısır gibi. Az önce söylediğimiz ve dış ticareti bitiren, ekonomiyi baltalayan kapitülasyon yükünden kurtulmayı, Osmanlı'nın iliğini kemiğini kurutan borç yükünden kurtulmayı ve Almanlar kesin kazanacak ya, Alman zaferine ortak olmayı hayal ediyorduk. Almanya da bizi yanında görmeyi çok istiyordu arkadaşlar. Ona da bir arka sayfada değineceğim. Yapılan bir gizli anlaşmayla iki Alman zırhlısı, iki Alman savaş gemisi Goben ve Breslau Osmanlı Devleti'ne sığınır ve Osmanlı Devleti bunlara Yavuz ve Midilli adını vererek Karadeniz'e gönderir ve bu gemiler Rus limanlarını bombalayarak Osmanlı Devleti'ni resmen savaşa sokmuş olur. Osmanlı'nın savaşa girişinden bazı bakanların bile haberi yoktur arkadaşlar. Yani biraz bir oldu bitti olmuştur. Peki Almanlar neden bu kadar çok istiyor acaba Osmanlı Devleti'nin yanında? Elbette ki Osmanlı'nın çok önemli, çok stratejik bir konumu var. Yani Osmanlı'nın jeopolitik konumundan yararlanmak istiyorlar. İşte Osmanlı haritasını gözümüzün önüne getirelim. Önemli boğazlar, petrol bölgeleri, sömürge yolları hepsi Osmanlı toprağından geçiyor. Sömürge yollarını kesmek, bu da bir etken. Yani İngilizlerin uzak doğu sömürgelerine, Hindistan'a ulaşmalarını engellemek istiyor Almanya. Bunu da nasıl yapabilir? Osmanlı'yı yanına çekerek yapabilir. Osmanlı halifesinin ya da padişahının diyeyim, halifelik diye bir de dini yetkisi ve gücü var, öyle değil mi arkadaşlar? Bu dini güçten, dini yetkiden de yararlanmak istiyor. Osmanlı'nın insan gücünden yararlanmak istiyor. Yani nüfus potansiyeli derken insan gücünden yararlanmak istiyor.
Ve en önemlisi Almanya burada olaya tabii ki çok çıkarcı yaklaşıyor. Osmanlı ülkesinde açılacak yeni cepheler Almanya'nın savaş yükünü ne yapacak arkadaşlar? Hafifletecek. Benim Mehmet'im burada cephelerde Almanya için çarpışırken Almanlar Avrupa'da biraz daha rahat edecekler. Ve arkadaşlar işte bu şekilde Osmanlı Devleti savaşın tarafı olmuş, ittifak bloğuna katılmıştır. Hemen Osmanlı'nın savaştığı cepheleri hatırlayalım. Balkanlarda yardım amacıyla bulunduğumuz 3 cephe vardı. Hatta bunlar yağlı cepheler diye de anıyoruz. Galiçya, Romanya ve Makedonya. Almanya ve Avusturya'nın Rusya'yla ve diğer Balkan devletleriyle savaştığı cepheler arkadaşlar. Osmanlı Devleti kendi topraklarında olmayan bu cephelere sadece asker göndererek yardımda bulunuyor. Yardım. Yağlardan aklınıza gelsin. Yardımın yağısı. Gelelim bizim için asıl önemli cepheye. Çanakkale cephesi. Arkadaşlar Çanakkale çok önemli bir stratejik bölge. İtilaf bloğunun bir parçası olan Rusya zor durumda. Rusya ağlıyor. Rusya'da halk şikayetçi, yönetimden memnun değil ve ihtilalin, büyük bir devrimin ayak sesleri duyulmaya başlanmış. İngiltere ve Fransa ne yapacaklar? Yani diğer itilaf bloğu devletleri Çanakkale Boğazı'ndan geçip müttefikleri Rusya'ya yardım ulaştıracaklar, para getirecekler, belki silah ve güç getirecekler. Tabi bu sırada İstanbul'dan geçerken el sallayıp geçmeyecekler herhalde. Osmanlı'nın başkentini de başına yıkmayı planlıyorlar. Osmanlı'yı yıkıp savaş dışı bırakmayı planlıyorlar arkadaşlar. Burada da belirttiğimiz gibi Rusya'ya itilaf yardımı götürmek, İstanbul ve Boğazları ele geçirmek. Yaklaşık bir ay boyunca Çanakkale Boğazı'nı sadece denizden geçmeyi hedefliyorlar. Ama 18 Mart 1915'te Türk topçusunun ve Nusret Mayın gemisinin üstün çabalarıyla bu engelleniyor. Fakat dikkatinizi çekerim. Sadece deniz zaferi. Bu deniz zaferinin ardından bir de kara savaşlarımız var arkadaşlar. İşte bu kara savaşlarında bizim için sivrilen çok önemli bir komutan var. Anafartalar kahramanı olarak anılan Mustafa Kemal. Yarbay Mustafa Kemal. Mustafa Kemal emrindeki orduları başarıyla sevk ve idare ederek diğer tüm komutanlarımız gibi o cephede canını hiçe sayan, lise sıralarını bırakıp savaşa koşan çok genç fidanlarımız gibi büyük kahramanlıklar sergileniyor arkadaşlar. Ve Mustafa Kemal'in dünyada ve ülke çapında tanınmasında, Önemli, güvenilir bir komutan olarak bilinmesinde ve Samsun'a çıkıp milli mücadeleyi başlattığında Türk milletinin ona güvenmesinde Çanakkale'nin çok büyük rolü var arkadaşlar. Mustafa Kemal'in hayatında Çanakkale ona bir albaylık rütbesi olarak dönmüştür. Bunu hatırlatırım size. Ama bence Çanakkale Mustafa Kemal'in Atatürk olmaya ilk adımı attığı yerdir arkadaşlar. Atatürk olmak için ilk adımı attığı yerdir. Çanakkale Savaşları'nın önemli bir sonucu daha var arkadaşlar. Hala kararsız olan, bakın 1915'in sonları gelmiş artık. Çanakkale cephesi kapanmış. Hala kararsızlığını sürdüren Bulgaristan ne yapıyor arkadaşlar? İttifak bloğunda savaşa dahil oluyor. Böylece Almanya ile Osmanlı Devleti arasındaki kara bağlantısı sağlanmış oluyor. İkmal, lojistik, yardım gibi konularda Berlin-Bağdat demiryolu çok rahat bir şekilde artık kullanılabiliyor. Bir diğer cephemiz Kanal cephesi. Kanal cephesinin ayrı bir özelliği var arkadaşlar. Burada biz taarruzda bulunuyoruz. Osmanlı orduları hem Süveyş kanalını ele geçirmek hem de Mısır'ı İngilizlerden geri almak için burada taarruz harekatında bulunuyor. Taarruzumuz olduğunu vurgulayalım. Süveyş kanalını almak istiyoruz. Süveyş kanalını alırsak İngilizlerin sömürge yolunu kesmiş olacağız. Almanlar da bunu istediği için Osmanlı'yı özellikle kanala doğru yönlendiriyor. Fakat arkadaşlar İngilizler için hayati öneme sahip olan bu kanal tabii ki çok güçlü şekilde korunuyor. İngilizler asla geri adım atmıyorlar ve kanal taarruzu başarısızlıkla sonuçlanıyor. Hemen buradan Suriye cephesine bağlayayım. İngilizlerin geri püskürtmesi sonucunda Osmanlı orduları adım adım, gün gün kuzeye doğru geri çekilmek zorunda kalıyorlar ve Suriye cephesi açılıyor arkadaşlar. Onu da bir arka sayfada anlatacağım size. Bir diğer savunma cephemiz Hicaz-Yemen cephesi. Hicaz-Yemen'de biliyorsunuz Mekke, Medine kutsal topraklarımız bu bölgede. Kutsal toprakları korumak için çok büyük fedakarlıklar veriyoruz. Fakat bölgedeki bazı Arap şeyhlerinin çıkarları gereği İngilizlerle işbirliği yapması nedeniyle burada sıkıntı yaşıyoruz arkadaşlar. Ve Hicaz-Yemen bölgesinde kaybediyoruz. Bir diğer önemli taarruz cephemiz Kafkas cephesi.
Ruslar, biz onlara hani dedik ya Yavuz ve Midilli gemileriyle şu limanlarına saldırdık. Ruslar durur mu? Tabii ki hemen güneye doğru, Kafkaslara doğru hücum etmeye başladılar. Enver Paşa da mümkün olan en kuzey noktada onları karşılayabilmek adına ordularımıza taarruz emri verdi ve Kafkas cephesi açıldı. Enver Paşa'nın burada önemli bir hayali var arkadaşlar. Turancılık politikasını gerçekleştirmek istiyor. Yani Kafkas cephesinde Rusları yenip Orta Asya Türkleriyle birleşip daha büyük bir orduyla hem Rusya'yı tamamen yıkmak hem de Hindistan'a kadar uzanmak gibi bir hayali, bir politikası var. Gerçekleştirebilseydi bugün onu çok daha fazla anıyor olurduk. Ama tabii ki cephedeki mevcut kış şartları hayatı oldukça olumsuz etkiliyor. Sarıkamış faciasında çok fazla sayıda askerimizi üzülerek kaybediyoruz arkadaşlar. Soğuk iklim şartları nedeniyle, hastalık ve imkansızlıklar nedeniyle bu askerlerimizi kaybediyoruz, şehit veriyoruz. Çok acı ve her yıl onları anıyoruz. Ruhları şad olsun. Arkadaşlar 1916'da, yani cephede tüm bu işler böyle kötü giderken 1916'da Çanakkale'deki görevi biten Mustafa Kemal cepheye atanır. Cephedeki orduları toplar, onları güçlendirir ve Ruslara karşı mücadeleyi sürdürür. Hatırlatırım size yine Muş ve Bitlis'in geri alınmasında burada görev almıştır Mustafa Kemal. Muş ve Bitlis orduları derleyip toplamış ve arkasında güçlü bir ordu bırakarak Suriye'de kanayan yarayı sonlandırmak üzere Suriye cephesine görevlendirilmiştir. Ekim 1917 tarihi geldiğinde Rusya'da o hani az önce bahsettiğim halk hoşnutsuz, mutsuz, darbenin ihtilalin ayak sesleri geliyor demiştik ya. Bolşevik ihtilali yaşanır arkadaşlar. Bolşevik ihtilali. Şuraya yazalım. Bolşevikler yönetimi ele geçirir. Çarlık Rusya'yı yıkarlar. Yeni bir Rusya kurarlar. Ve savaştan çekildiklerini açıklarlar. Savaştan çekilirken de Osmanlı Devleti ile Brest-Litovsk Antlaşması'nı yaparak Ruslar savaştan tamamen çekilir. Bu anlaşmayla Osmanlı Devleti çok daha önceleri 1878'de Berlin Antlaşması'nda kaybetmiş olduğu Kars, Ardahan ve Batum bölgesini Kars, Ardahan, Batum bölgesini Ruslardan geri alır arkadaşlar. Ruslar savaştan çekilme hediyesi olarak halkının çoğunluğu Türk olan bu bölgeleri Osmanlı'ya geri verirler. Güzel bir kazanım değil mi? Ve Kafkas cephesi böyle tamamlanır. Gelelim Suriye cephesine. Az önce bahsettik aslında. Kanala doğru taarruzda bulunan Osmanlı orduları başarısız olunca geri çekilmeye başlıyorlar. Önce Sina Yarımadası. Şurası arkadaşlar Sina Yarımadası'dır. Sina Yarımadası'nda İngilizler durdurulamıyor. Filistin Kudüs bölgesine çekiliyoruz, durduramıyoruz. En son 1918'e gelindiğinde ki Mustafa Kemal bu cepheye atanmıştı hatırlayın. Halep'in kuzeyi, şuralarda Halep bölgesi. Halep'in kuzeyinde yani tam Anadolu sınırında İngiliz ilerleyişini durdurabiliyoruz arkadaşlar. Ve Mondros Ateşkesi savaşı bitiriyor. Son olarak değineceğimiz cephe de Irak-Musul cephesi arkadaşlar. Şimdi İngilizler Basra Körfezi'nden çıkarma yapıp Irak bölgesini, Irak petrolünü ele geçirmek istiyorlar. Ayrıca Irak, İran, Kafkasya hattından nereye ulaşacaklar? Rusya'ya ulaşacaklar ve Rusya'ya yardım götürecekler. Böyle bir hedefleri var. Osmanlı orduları Basra'nın hemen kuzeyinde Kutül Amare, şuraya yazıyorum arkadaşlar. Kutül Amare bölgesinde, hemen şu bölgedir bakın. İngiliz ordularını durduruyorlar. General Townsend'le birlikte 15.000 kadar İngiliz askeri esir alınıyor. Fakat İngilizler bu bölgeye o kadar önem veriyorlar ki 150.000 kadar askerle geri geliyorlar arkadaşlar. Ve Osmanlı orduları aynı Suriye'de olduğu gibi Irak'ta da her geçen gün tutunamayarak geri çekilip Hakkari'ye kadar, hatta düzeltiyorum Musul'a kadar geri çekiliyorlar. Buradaki Kut zaferini unutmayalım. Önemli bir başarıdır ama cephenin kaderini etkilemeye yeterli olmamıştır. Arkadaşlar savaş bu şekilde ilerlerken ABD savaşa girmeye karar veriyor. ABD önemli bir güç bildiğiniz gibi. ABD Başkanı Wilson savaşa girerken bazı şartlar öne sürüyor. Ve bu şartlar baktığımız zaman yenenleri, yani İtilaf bloğunu pek de memnun etmeyen şartlar.
Amerika dünya politikasında biraz daha etkili ve söz sahibi olabilmek için bu hamleyi yapıyor arkadaşlar. Ne demiş mesela Wilson? Hemen görelim. Yenen devletler yenilenlerden ne almayacak arkadaşlar? Toprak ve tazminat almayacak. Azınlıklara kendi kaderini tayin etme hakkı verilecek. Osmanlı ülkesindeki azınlıklara da yine bu hak tanınacak diyor. Bizi ilgilendiren direkt bir madde var. Peki Türkler ne olacak? Türklerin de çoğunlukta bulunduğu bölgelerde Osmanlı egemenliği devam edecek, hakim kılınacak. Boğazlar güvenliği sağlanacak ve tüm devletlere açık hale getirilecek diyor. Daha bunun gibi maddeler, buna benzer maddeler var ama direkt bizi ilgilendiren, Osmanlı'yı ilgilendiren maddeler bunlar arkadaşlar. İtilaf devletleri bu maddelere evet demiş ama savaş bittiğinde çıkarlarını sürdürebilmek için toprak ve tazminat almak dememişler de manda ve himaye kavramını ortaya atmışlar. Bunu da ilerleyen derslerimizde konuşacağız arkadaşlar. Ve Birinci Dünya Savaşı bittiğinde yenilen devletlerle Almanya ile Versay, Avusturya ile Saint Germain, Macaristan ile Trianon, Bulgaristan ile Neuilly ve Osmanlı Devleti ile Sevr Antlaşması imzalanıyor. İmzalanmasaydı keşke. Evet arkadaşlar, Birinci Dünya Savaşı konumuzu burada noktalıyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.